Pasaportumu hazırladım. Vizemi de aldım ve rotamı İsveç'e doğru çevirmiş oldum. Bundan yaklaşık 4 yıl önce mini bir dünya turu yapmıştım. İsveç'i orada görme şansını elde etmiştim. Ama o günden bugüne hep içimde bir İsveç sevdası vardı. Hep bir hasret vardı. Tekrar görebileceğim mi, gidebileceğim mi derken bir fırsat daha doğdu. 2 gün sonra ayın 11'i Cuma günü İsveç'te olacağım. Yaklaşık 5 günlük bir konaklamam olacak. Bu videoyu neden paylaştık? Orada beni takip eden takipçilerim varsa, görüşmek, tanışmak isterse, çay kahve ısmarlamak isterse neden olmasın, her zaman için açığım. Wi-Fi'ye bağlı kalacağı için telefonum büyük bir ihtimalle WhatsApp üzerinden oradaki dostlarımız beni arayabilirler. Videonun altına açıklama bölümüne numaramı bıraktım. Bu videoyu yayınlamamdaki diğer büyük neden de bu heyecanımı, bu anımı sizlerle paylaşmak içindi. Ekipmanlarımı ve bağlamamı götürmeyi düşünüyorum. Eğer işlerim biterse, fırsatını bulursam oradan güzel videolar çekip sizlerle paylaşmak isterim. İsveç'te görüşmek dileğiyle.